Hadi bakalım. Sağ ol.
Evet, bugün Özbekistan Taşkent'ten Gazipaşa Havaalanı'na ilk uçuş gerçekleşti ve destinasyon sayımız on beş ülkeden on altı ülkeye çıktı. Tabi bu on altı ülkede yirmi beş ayrı noktaya giden uçuşlarımız mevcut. Gazipaşa Havaalanımız bir buçuk milyon nüfus, bir buçuk milyon kapasiteli bir havaalanı ve bu kapasitesinin yüzde doksanına ulaşmış durumda. Bugün de e, gene e, Taşkent'ten gelen e, uçuşumuza e, çiçeklerle karşıladık e, Taşkent'ten gelen vatandaşları. Taşkent'ten gelen bu uçuşta iki yüz elli e, yolcu vardı ve geçen hafta da Kazakistan'da e, buraya ilk uçuş gerçekleşti. Gazipaşa Havaalanı e, sürekli büyüyor ve e, destinasyon sayısıyla beraber ülke sayısı da artmış oluyor. Şu anda on beş ülkeye yirmi beş e, noktaya uçuşlar gerçekleşiyor Gazipaşa'dan. E, gün be gün artan turizmle e, yolcu kapasitemiz de buna binaen e, daha da e, fazlasıyla ağırlamış oluyoruz. Havaalanımızın da ileride inşallah büyütme e, planımız da var. Ulaştırma Bakanlığımızın böyle bir planı var. Bu e, plan çerçevesinde e, kapasite geliştikçe havayolu şirketleri ve e, destinasyon sayıları e, gün be gün artacak. E, turizmimiz için hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Buraya bakıyoruz. Buradayız.
Evet. Hoş geldiniz, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Welcome to Turkey. Welcome to Gazipaşa Alanya.